Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şekerpare yapacağım, tatlı yapacağım. Onun için öncelikle şerbetimi yapacağım. 2,5 su bardağı şeker kullanacağım. 2,5 su bardağı da su. Kaynadıktan sonra da limon dilimini atacağım. Şimdi şerbetimiz kaynadıktan sonra limon dilimini ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra bir 10 dakika kaynatırsak yeter kısık ateşte. Şimdi şekerparemin yapımı için arkadaşlar tereyağı kullanacağım. Bir tane yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri kullanacağım. Bir çay bardağı irmik kullanacağım. Bir çay bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı un, üstü için fındık kullanacağım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şimdi yapımına geçeceğim. Bir adet yumurtayı. Tereyağımız oda sıcaklığında olursa iyi olur arkadaşlar. Şeker, pudra şekeri. Öncelikle bunu bir eriteceğim şu şekilde kaşıkla. Şimdi sıvı yağını bir çay bardağı, bir çay bardağı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. 3 su bardağı un ama dikkatli bir şekilde ilave edelim. Çok katı bir hamur etmeyelim. Böyle kıvamı yumuşak bir hamur elde edeceğim. Onun için az az eklersek. 3 su bardağı unu ilave ettikten sonra yoğuracağım hamurumu. Bakın çok bir katı bir hamur değil, cıvık da değil. Tam 3 su bardağı un ilave ettim. Şimdi hamurumu yoğurdum. Bu arada fırın tepsimi yağladım. Şu şekilde yapıp üstüne fındık koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde fırın tepsime düzeceğim.
Şimdi bu şekilde arkadaşlar fırın tepsime hepsini yapıp bitireceğim. Evet, tatlılarımı yaptım, şekillendirdim. Üstüne fındık koydum dediğim gibi. Eğer fırınımızı önceden ısıtmış olursak tatlımız çok yayılmaz. Isınmış olan fırınımda pişireceğim. Yalnız biraz geç pişecek, üstüne bir şey sürmediğimiz için bu şekilde pişireceğim. Evet, tatlımı çıkardım. Şöyle borcamı alacağım. Şerbetini burada dökeceğim arkadaşlar. Hem harlı ateşi gidecek. Şimdi de çok soğumadan, çünkü tatlımız sıcak olacak, balımız soğuk olacak arkadaşlar. Bu şekilde üstüne gezdireceğim. Evet arkadaşlar, bugün de şekerpare yaptım sizler için. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.